1967 Arap-İsrail Harbi'nde Golan Tepelerini ve çok geniş Filistin topraklarını işgal etmiş, Filistinlilerin evleri pervasızca yıkılmıştır. Birleşmiş Milletler bu işgali tanımamış ve bugüne kadar İsrail'i kınayan 70'ten fazla karar almıştır. Filistinliler haksız olarak işgal edilen topraklarını geri almak, yıkılan evlerini korumak için mücadele vermektedirler. İsrail bu insanları terörist ilan etmektedir. Kendi topraklarını, kendi evlerini korumak için çarpışan insanlar nasıl terörist olarak tanımlanabilir? Esas terör, taş ve sopa ile kendisini korumaya çalışan insanların üzerine tanklar, uçaklar ve helikopterlerle saldırmaktır. Bugün İsrail tam bir terörist devlet haline gelmiştir. Birleşmiş Milletler kararlarını, Güvenlik Konseyi kararlarını dinlememekte ısrar etmektedir. Bu şımarıklığının gücünü de maalesef Amerika Birleşik Devletleri'nden almaktadır. Türkiye'de İsrail'e verdiği destekle İsrail'in bu acımasız ve vahşi harekatına maalesef ortak olmaktadır.